Arkadaşlar, Ankara Otopazarı'nda 1 milyon liraya alınabilecek tüm arabaları şimdi çekeceğim. 1 milyon lira civarına, yani 1 milyon 50 olur, 1 milyon olur. O civarlara gördüğüm bütün arabaları sizler için şimdi çekmeye çalışacağım arkadaşlar, tamam mıdır? Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoya abone olmak, bir yorum, bir beğeni puanı atmak, bir de hype puanı atmak çok önemlidir. Bunları esirgemeyin lütfen derim. Şimdi 1 milyon liraya alınabilecek tüm arabaları sizler için çekeceğim arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. Başlayalım videoya. Arkadaşlar 1 milyon lira civarına alınabilecek, yani 1-100 arası diyeyim ben size. Yani 1 milyon lira civarına alınabilecek arabalarda şurada bir tane BMW X1 Drive var. Numarasını buraya yazmış. Küçük bir SUV. Yani fena değil araba. Şimdi şöyle çekelim. 1 milyon liraya 1-100 arası çekeyim de 1 milyon civarı olsun. Bakın. İçim içi bu şekilde BMW'nin Baviera motor, Vorginen mi, Vargonen mi neyse. Evet. Acaba boya değişen nedir bu BMW'de? Bu X1'lerde yani yük otomobil SUV arası bir şey kalıyor. Küçük şey. Sizde mi abi bu? Hoş bulduk. Ne diyorsun? Boya değişen nedir abi bunda?
Abi boya değişen bu arabada sol iki kapısı yetkili serviste.
Tamam abi.
Orijinaliyle değişti. Sol arka çamurluk, ön çamurluk boyalı.
Tamam abi.
Toplam hasar kaydı 30 bin lira var.
30 bin lira.
6-7 sene önce oldu bu olay.
Anladım.
7-8 senedir bizde.
7-8 senedir sizde. Fiyat ne diyorsun abi son peki bunu?
Fiyat 1100 lira diyor. Ufak bir pazarlığı var.
Ufak bir pazarlığı var diyor.
198 bin kilometrede.
198 bin kilometrede ufak bir pazarlığı var diyor.
Dolu bir araba. Arabanın 4 diz, balata, triger bakımlar yeni.
4 disk, triger, balata bakımları yeni diyor arkadaşlar. Arabaya şöyle size göstereyim arabayı da. Tamamdır. Evet. 1 milyon liraya alınabilecek arabalar serisinde 1-100 arasını çekeyim ben size. 1 milyon lira olmuş olsun yani piyasasında şeyi. Bu BMW'de bu şekilde. 1 milyona alınabilecek arabalarda Fiat Egea Cross var beyler, burada bir tane. Onu da göstereyim size. 2023 model demiş. 1.4 Street Egea Cross, hatasız, boyasız, hasar kaydı yok. 8000 kilometredeymiş. 95 beygirlik 1.4 motoru var arkadaşlar. Bu arabanın 124 tork, hata boya değişen hiçbir şey yok diyor arabada. 1 milyon liraya. Bakalım.
Şöyle içini size göstereyim arabanın ben. <coughs> Şu fileleri zaten takmak meşhur oldu bu aralarda. Herkes file takıyor viteslerin üstüne falan. Bu arabayı da 1 milyon liraya veriyor arkadaşlar. Şurada kilometreye bakalım. Bakın kilometresi 8730 kilometrede beyler araba. Tamam mıdır? Arkadaşlar. 1 milyon lira diyor düz. Ama pazarlık yaparsanız artık neye bırakır neye şey yapar bilmiyorum. Hani yağ yakıyor diyorlar Ege'ye için ama artık yenilerde öyle bir şey çok yok arkadaşlar. Ya abartmanın mantığı yok yani. Eskilerde kaldı o yağ yakma şu su bu su. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane Toyota Corolla E170 kasa var. 132B bu 1.6 mı abi? 1.6 benzinli. Şimdi üzerinden dünyanın gelmiş geçmiş en sağlam motoru çıkar arkadaşlar bu arabanın. 1 milyon lira civarına alınabilecek arabalar arasında en iyilerden bir tanesidir. Aa, boya değişen nerelerde var bunun?
Sol ön kapı, sağ ön çamur.
Değişen mi? Sol ön kapı, sağ ön çamurluk orijinalle değişen boya nerelerde var ustam?
Abi sadece şu sağ tarafta lokal boya var, dışında orijinal.
Sadece sağ tarafta lokal boya var. Çamurun ağzında, dışından orijinal demiş. 1 milyon lira civarına alınabilecek arabalar serisinde. Şimdi şöyle içini otomatik şanzıman bir de arkadaşlar bu. Göstereyim size. Sıkıntısız, sorunsuz. Dünyanın bak şöyle söyleyeyim size beyler. Motor şanzıman sıkıntısızlık birbiriyle orantıda oranladığınız zaman yani en sağlam motor şanzıman ikilisi uyumlu budur arkadaşlar. Toyota Corolla'nın bundan 132'lik motoru çıkar bunun. Bundan daha sağlam motoru Toyota bile üretmedi. Şimdiki Toyota'lar mesela 1.5'leri bu kadar sağlam değil arkadaşlar motorları. Bu en sağlamıdır. Bakın deri direksiyon şeyi falan var. Kaplaması. Bu arabadan çok konfor beklemeyeceğiniz arkadaşlar. Mesela yol sesini içine hafiften alır. Motor sesini alır. Ama bir insan yaşadığı süre boyunca bu arabada yolda gitmeye devam eder arkadaşlar. O derece sağlam bir sorunsuz bir arabadır. İnsan ömrüyle aynı ömrü var diyebilirim. O kadar sağlam bir motor. Benim gözümde, yani herkesin gözünde dünyada üretilmiş en sağlam motordur bu araba. Hiç tüp takılmamış mı abi buna? LPG hiç takılmamış arkadaşlar. LPG takarsanız da zaten motor LPG ile tam uyumlu bunda. Tam uyumlu yani. Uyumsuzluk hiçbir şey yok LPG'de falan. Şöyle bakalım.
Fiat 1040 mı diyorsun abi?
Evet.
Son ne diyorsun?
Senin için 1000.
1 milyon arkadaşlar. Dümdüz 1 milyon şu araba. Tamam mıdır? Göstereyim. Numarası da burada yazıyor. Bakın. 1 milyon liraya alınabilecek arabalarda alıp alabileceğiniz en sorunsuz bir tanesi. 670 şey böyle. Araba bu.
Niye ucuz mu bu?
Arkadaşlar 1 milyon. Şu araba. Milyon lira otopazarına şimdi bir tane daha Corolla çıktı. Demek ki piyasası bu durumda beyler. E170 kasa. Bakalım abi. Selamünaleyküm. 2016 model, 2013 model E170 kasa 1.6 premium full paket demiş. 1 milyon 70 bin lira demiş arkadaşlar. Otomatik vites bu da. Abi boya değişen nerelerde var bunun acaba biliyor musun?
Abi bunun boyası yok, bu araba satıldı ya.
Kaça verdiniz abi?
Arkadaş aldı, 1025 aldı.
İyi ya, 1025'e mi aldı? İyi, hayırlı uğurlu olsun, hayrını görsün. Allah kaza bela vermesin. 1025'e gitmiş arkadaşlar bu araba bakın. Satılmış, gördünüz mü? Toyota Corolla'nın ederi demek ki E170 kasa 1.6 1 milyona 1 milyon 25 civarına gidiyor artık. 1000 milyon da 1 milyon 100 arası dedim ya, 1 milyon civarına alınabilecek arabalar da artık pazarlığınızı edersiniz siz. Golf MK7. Golf 7 var burada bir tane.
Hatası.
Hatasız, boyasız, değişensiz, tramersiz değil mi bu?
Tramersiz. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Nokta hata.
1.6 TDI mi bu?
1.6 TDI otomatik.
Otomatik DSG, yetkili servis bakımlı beyler.
Yetkili servis bakımlı. Tüm her şey yetkili serviste yapılmış abi.
Tüm her şeyi yetkili serviste yapılmış arkadaşlar. 1 milyon civarına alabileceğiniz arabalardı.
173 bin olacak. Tık ses yok.
173 bin olacak, tık ses yok.
Aynen. 150 binde bütün masrafları yapılmış. Ağır bakımları.
He, hata, boya, tramer, bak elektrikli el freni var arkadaşlar. DSG şanzıman var. DQ200 kuru kavrama bu. Bak koltukları 7 ileri DSG.
7 ileri.
DSG'ler zaten 7 ileri ya, DQ200'ler. Kuru kavrama. Bu kuru kavramanın sıkıntısı da ne biliyorsunuz mu beyler?
2013 model abi.
Şeyde sıkışık traktör yokuş yukarı çıkarken bu arabayı N'de tutacaksınız, tamam mı?
1100 son olur.
N'de tutmazsanız bu arabalar, bu sadece Volkswagen'e has bir şey değil. Aslında tek kuru kavrama EDC de bir kuru kavramadır. Onu da N'ye alacaksınız, yoksa balatayı yakar yani, sıkıntı dediği de o. Araba 172.977 kilometresi de güzel. 1 milyon 100 diyor da biz 1 milyon civarı otopazarına çekiyoruz. Artık siz arayın, pazarlığınızı yaparsınız. Boya değişen hasar kaydı yokmuş. Doğru mu başkan?
Tramer yok.
Trameri tok kapı sesinde duyduk zaten arabanın. Trameri mrameri hiçbir şey yok diyor beyler. 1 milyon 170, 1 milyon 100 demiş. 1 milyon lira civarına işte 1.6 TDI Golf 7. Alın numarasını çekeyim size.
555 081 68 47.
Dur şuradan. Kağıtta yazıyor mu?
Yazıyor yazıyor yaz.
Kağıtta yazması önemli bizim için.
Aynen.
Ha, burada durdurup arayabilirsiniz bu Golf 7 için arkadaşlar. Tamam mıdır? Hadi kolay gelsin.
Eyvallah abi sağ ol.
Bakın arkadaşlar, 1 milyon liraya alabileceğiniz otopazarında, 1 milyon liralık arabalar otopazarında Ford Focus 1.6 Trend demiş. 155 bin kilometrede dizel motor demiş. Focus 3.5. Evet, şimdi bunun boya değişenini bir soralım. Bakalım boyada değişen de ne var? Selamun aleyküm.
Aleykümselam Uğur abi.
Boya değişen. Boya değişen nedir bunlarda?
Uğur abi onda iki parça boya var.
Bunda. Focus 3.5'ta.
Evet, iki parça boya var 154 binde.
154 binde.
Bir mi? Bir parçaymış Uğur abi.
Bir parça. Bir parça boya varmış 154.
Sportu da çek bir daha ya.
Kaç istiyordun ona?
1075.
Geliyorum dur.
Uğur şu lineyi bir çeker misin kelepire?
Çekerim. Kaç veriyorsun abi ona?
500 liraya vereceğiz.
Dur. Şimdi Focus 3. Bir 3.5 arkadaşlar. Bak bunun otomatiğini almayın beyler. Benden bak size tavsiye, power shift'ini almayın bunun. Bunun power shift olanına yanaşmayın. 50 defa söylüyorum. Şimdi bak power shift sahipleri bana kızacak. Bunun power shift'ini üreten adamlar bile mahkemelik olmuşlar, kabul etmişler. Sırf ekonomi olsun, maliyet düşürmek amacıyla bunu power shift öyle ucuz. Üreten mühendisler araştırın, haberlere çıkmış yurt dışında. Mahkemelik olmuşlar, geri çağırmalar olmuş, garanti vermek zorunda kalmışlar. Her bir şey zorunda kalmışlar arkadaşlar bak. Power shift fabrikasının bile kabul ettiği bir sorunlu şanzımandır beyler. Haberiniz olsun. Şöyle kilometre kaçtaydı bunun?
155 abi.
155 bin kilometrede bir parça boyası var, değişen yok değil mi? Güzel. Bu da Focus 3.5 işte. Numarasını çekeyim ben size 1 milyona alınabilecek arabalarda. Aha, tam 1 milyon lira fiyatı var arkadaşlar bu arabanın da. Evet, şimdi şöyle gidelim. Beyler 1 milyon liraya alınabilecek arabalar serisinde şurada bir tane de Kia Sportage var. Bunda boya değişen nedir başkan şimdi?
Hiçbir şey yok abi.
Hiç boya değişen hiçbir şey yok.
Yok, hiçbir şey yok abi. Değişen boya, tramer hiçbir şey yok abi.
Hiçbir şey yok diyor arkadaşlar.
İstenilen ustaya, ekspere her yere götürebilir.
Boya İstediği eksper, usta her yere götürebilir.
Değişen boya çıkarsa masraf bize ait abi.
Değişen boya çıkarsa masraf bize ait diyor arkadaşlar. Daha ne desin la? Vallahi 102 bin kilometrede.
Kilometresi de orijinal.
Kilometresi de orijinal beyler. Bak gördünüz mü? Sunroof'u aç. 6 ileri manuel şanzıman var arkadaşlar. 1 milyon liraya alabileceğiniz arabalarda. Şöyle. Bakın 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 bakın. Vay yavrum vay vay vay.
Kia Sportage. Kia'nın Türkiye'de en başarılı olmuş arabasıdır arkadaşlar. Kia Sportage. Yani Sportage'dan daha fazla Kia satışı olmadı Türkiye'de beyler. Sportage en çok satılan Kia'dır. Bundan haberiniz olsun. Daha fazla satılan Kia olmadı arkadaşlar. Daha fazlası satılmadı Türkiye'de. Boya değişen hiçbir şey yok diyor. Şöyle içini içinde göstereyim ben size. 1 milyon liraya alınabilecek arabalarda. Kia Sportage.
Hiç tüp takılmamış.
Hiç tüp takılmamış.
Orijinal benzin.
GDI motor. Dizel mi bu?
Benzinli.
Benzin GDI yani direkt gasoline direkt enjeksiyon demek arkadaşlar.
1.6 GDI.
GDI. Buna da 1 milyon 70 diyorsun. Son ne diyorsun patron buna?
Abi 1055'e çıkarsın. Fiyatına bak Uğur abi.
1050'ye mi?
1055 diyoruz abi.
50 50.
<laughs> 1055 diyor da geçecek o işi. <laughs> Aha, numarası burada. Şimdi beyler 1 milyona alınabilecek arabalar serisinde FC5 1 milyona alabilir misiniz? Bir bakalım. Bakın önce. Honda Civic FC5. Abi nedir ne değildir bu?
Abi değişeni hiç yok. Zaten full expert var, rapor var.
Tamam. Tamam.
İkinci sahibiyim.
Tamam.
Orada bütün bilgiler var abi zaten. Tekerler yeni, sıfır Michelin 4 tane taktırdım. Kılıflar yeni yapıldı.
Tamam.
Muayene yeni.
1 milyon liraya alınabilecek. Tamamdır. Şimdi içini ben bir inceleyeyim şunu.
İstediğiniz eksperi soksunlar masraflar. Değişen çıkarsa masraflar bana.
Diyor ki arkadaşlar abi şimdi istediği diyor ekspere soksun diyor. Değişen dediğim dışında bir şey çıkarsa diyor masraflar bana ait diyor abi. Pazara kaça getirdin abi bunu sen?
1 milyar 70'e getirdim.
1 milyon 70'e getirdin. Abi ben 1 milyonluk pazarına çekiyorum. 70 lira sileceksin mi?
Senin için söyleyeceğim abi. Sana öyle bak 999 olmaz bak.
999 olmaz, sadece 1 milyon mu olacak?
Evet.
Tamam, 1 milyon.
Ona garanti ver tamam.
999.999 olmaz mı abi?
Tüplü. Kendinden orijinal fabrikasyon tüplü.
Tüplü. Fabrikasyon tüp olunca ne oluyor arkadaşlar? Eko oluyor. Adının önüne, donanımın önüne Eco Elegance, Eco Executive, Eco Dream, Eco bilmem ne gelir. Eco yazarsa fabrika çıkışı LPG'li olmuş olur. Bak bu arabada sunroof var.
Koltuk ısıtmalara kadar hepsi de çalışıyor.
Koltuk ısıtmalara kadar hepsi çalışıyor diyor arkadaşlar.
Fiyat ne bunun?
1 milyon abi.
Kilometre 346 bin mi?
Evet.
Anam vay. Kilometresi 346 bindeymiş arkadaşlar. Otomatik vites şeyleri şurada duruyor eksper raporlarda. Abi diyor ki dediğimin dışında bir şey zaten söyledi. Dediğimin dışında bir şey çıkarsa diyor arabanın tüm masrafı bana ait diyor alıcının diyor. Aha. Numarası da burada yazıyor. Pazarlık TL'nin en uygun ikinci sahibinden demiş. Eksper garantili 1 milyon liraya Civic FC5 işte. Daha ne olacak la, 1 milyona nasıl buluyorsunuz? Başka araba bulamazsınız ki 1 milyona öyle. Güzel oldu bence.
4 tane teker de hediye. Yeni takım.
4 tane teker de hediyeymiş. Arkadaşlar 1 milyon serisine şurada hatasız boyasız Megane 4 2016 model 1.5 DCI Touch paket var beyler. Şimdi bu arabaya 1 milyon 100 diyor ama artık son ne der bilmiyorum. Arayıp konuşmanız lazım arkadaşlar bu arabaya. Ben 1 milyon 100 dedim. 1 milyon hani 1 milyon civarına çekiyoruz ya. 1-1 100 arası çekiyorum ben. Tamamdır. Bu Megane 4'ü de şöyle hata boya değişen yok. Bunda EDC şanzıman var zaten. Şöyle bakalım. Dur. İçi falan böyle fena değil. Güzel. Güzel. 1 milyon lira, 1 milyon 100 bin lira diyor arkadaşlar. Megane 4 EDC şanzıman var. EDC şanzıman nedir beyler? EDC bir kuru kavruma şanzımandır arkadaşlar. EDC şanzıman. Haberiniz olsun. Ona göre hata boya değişen yok. 1 milyon.